Aziz Türk milleti, farz edin ki bu terörist elebaşı sizin meclisinizde konuşturulmak isteniyor. Binlerce şehidimizin müsebbibi katili bir adamın Gazi Meclisimizde konuşturulmasına vicdanınız el veriyor mu?
Hayır.
Bu hain terörist elebaşının ümit edeceği umut hakkı budur, asılmasıdır. Şu dakikadan sonra Türk milleti, Türkmenler Irak'ta, Suriye'de, Lübnan'da kendi Türk devletlerini kurma hakkına sahiptir. Bu bir meşru müdafaa hakkıdır. Bu hain alçak Gazi Meclisimizde konuşamaz. Bu böyle bir isim. Bakın kıymetli Kayserili hemşerilerim, şu az ileride yürüme mesafesinde Kartal Şehitliği var. Mezarın başında küçücük oyuncak arabalar duruyor. Şehidin büyük ihtimalle evladı. Onun aziz hatırasını hiçbir işimizde hissetmeyeceğiz. Bu vatan haini köpek nasıl çıkar Gazi Meclis'e? Bizde ecdadımızdan bir kan yok mudur? Bu vatan haininin umut edeceği umut hakkı budur. Teşekkür ediyorum.